Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dombili Eleştirmen. Bugün Nuri Ağa duyduğuma göre Mahudu Gaming'e laf sallamış. Öncelikle Nuri Ağa, bu yaptığın hiç doğru bir davranış değil. Nuri Ağa, gerçekten çok ayıp ettin. Yani ağasın dedik, başımızın üstünde yerin var dedik. Ama senin yaptığın davranış çok kötü. Hayır yani adam zaten şişko. Sen gidip adama laf atıyorsun. Nuri Ağa, böyle olmaz. Harbiden olmaz. Kendine çeki düzen vermelisin. Evet arkadaşlar. Sonuç olarak Mahudu Gaming'i e, masum buluyorum. Nuri Ağa tam bir şerefsiz şişko dombili. Evet arkadaşlar. Yani bilemiyorum. Diyecek başka bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, bu arada Dombili Mahudu ya çok geçmiş olsun diliyorum. Üzüntüsünden dolayı. Evet arkadaşlar. Dombili Eleştirmen kanalına like atıp abone olmayı unutmayın.